İnternet hayatımıza girdi gireli minik aşk oyunlarımızın teknikleri de değişmeye başladı. Öpüşeceğimiz kişiyi cımbızla seçme aşamasından selam vereceğimiz kişiyi beş farklı platformda sekiz farklı fotoğraf albümünden seçer aşamaya geldik. Nerede o kaçamak bakışmalar, utangaç gülüşler, senin ağzını kırarım hayvanlar diyebilirsiniz. Koridorda yürürken çarpışıp defter kitabı yere düşürmeyi, kitapları toplarken yaşanan o sıcak teması özlüyor olabilirsiniz. Ama söyleyelim, zaman değişti. Eğer elinizde defter niyetine taşıdığınız Mac bilgisayar yere düşerse o sıcak temas topyekün muharebeye dönüşebilir, haberiniz olsun. Bayanlar baylar, artık doğal seleksiyon yerini sosyal seleksiyona bıraktı. Kankaş, Berkcan sana çok pis baktı ha diye canlı bildirim veren troll kanka yerini Berkecan profilini görüntüledi. Berkecan sana yumurtadan çıkan civciv smile'ı gönderdi diye bildirim gönderen sanal uygulamalar aldı. Bu uygulamaları yapanlar bu değişimleri gözlemlemiş ve çağımız için önemli bir durumun farkına varmış. Kim olursak olalım, eğer birinin bizim ona yaklaşmamızı istediğini biliyorsak o kişiye yaklaşmamız çok daha kolay. Üstelik dans pistinde olmadan.
Selam canım, ne haber?
İşte tıpkı Facebook gibi Tinder adındaki uygulamanın hikayesi de böyle başlamış. Bu uygulamada belirlenen kilometre çapındaki kişiler görülüyormuş. Görülen kişiyi beğeniyorsak sağa, beğenmiyorsak sola kaydırıyormuşuz. Eğer karşıdaki de sizi beğenmişse it's a match oluyor. Böylece en orijinal merhabanızı yapıştırabiliyormuşsunuz. Tinder'da ya da başka herhangi bir platformda orijinal bir merhaba demenin çeşitli yolları var. Kendi orijinal merhabanızı nasıl üreteceğinizi size öğretecek değiliz ama nasıl olmayacağına dair sanıyoruz ki birkaç şey söyleyebiliriz. Öncelikle abartmayın. İltifat edeceğim derken iltifatın suyunu çıkarmayın. Hani kuyruklu yıldız var ya, insan ömründe bir kere görür. Senle tanışmak da bu yıldızı görmek gibi. Merhaba. Şiirle başlamak güzel bir fikir olabilirdi eğer Tanzimat döneminde olsaydınız. Haritan var mı? Gözlerinde kayboldum da. Baban nişancı mıydı? Tam kalbinden vurdum da. Entelektüel insan iyidir, güzeldir de entelektüel görüneceğim derken Alfonso de Lamartine'e dönüyorsunuz, onu ne yapacağız? Güzel eğitim. Belirtmeliyim ki bu simülatif ve yapay ortamda kusursuz bir güzelliğiniz var sayın lirik bayan. Hamburger. Nezaket toplumda bütün ilişkilerde önemlidir ama nazik olacağım derken orta çağ şövalyesine dönmeyin. Merhaba, güzelliğiyle prensesleri bile kıskandıran, ışıl ışıl sevgi dolu gözleriyle ay ışığını imrendiren o eşsiz...
Zaten bu diyaloglar gerçek hayatta olacak olsaydı muhtemelen şöyle konuşurdunuz. Ee, merhaba, bir, bir kahve içelim, kola mı iç, bir duşumu al, he? Bir, Gerçek aşklar yalan oldu, uygulamalardan aşk mı bulunurmuş demeyin. Çünkü geçmişte durum pek farklı değildi. Beğen, kaçamak gülümse, karşılık veriyorsa it's a match. Git konuş. Günümüzde işin iyi tarafı bunu sekiz bin altı yüz adet kanka gazı, üç saatlik bir makyaj, yüz elli B P M nabız ve gaz verici yirmi beş adet şarkıya ihtiyaç duymadan yapıyor olmanız. Ha, match'inizle bunlara ihtiyaç duymadan iletişime geçebiliyorsanız bizim ekipte yalnızlar var, gelip size match olsunlar. Önemli bir şey var ama. Match olacaksınız dediysek bu illa çılgın maceralara girişeceksiniz anlamına gelmiyor. Aynı zamanda evlenip çoluk çocuğa karışacaksınız anlamına da gelmiyor. Bazen sadece beğenildiğinizi bilmek istersiniz. Bazen bir yabancıyla dertleşmenin rahatlığına ihtiyaç duyarsınız. Bazen sadece konuşmak ya da sadece dinlemek istersiniz. Olur bunlar. Sonuçta hepimiz insanız.